Herkese merhaba. Harbiye'den Seymen Bey için yapıldı bu yatağımız. Seymen Bey e, bu ürünü kendisi tasarladı diyebiliriz. Çünkü normalde bizim bu ürünümüzde yatak kenarlarından çekmecelerimiz vardı ve üst tarafı ızgaralı değildi. Yan tarafta yeri olmadığı için çekmecelerimizi bu kez önden koyduk. yüz altmışlık bir yatak olduğu için seksene yüzlük çekmecelerimizi koyduk. Bu şekilde çok rahat bir şekilde çekmecelerini açıp saklama çözümü olaraktan kullanabilecek. Natürel ahşap renk kullandık. Her zaman alanda nefes alan bir renktir natürel ahşap rengimiz. Yatağın başlık ölçüsü yine Seymen Bey'in istediği şekilde oldu. E, yatak odasında bir giriş alanı gibi bir kolon arası vardı. iki ellilik, şu gördüğünüz iki ellilik bir başlık yaptık. Başlıklarında komodinleri de başlıkların genişliği tarafından yaptık. Yani kırklık bir başlık oldu iki tarafta da. Kişiye özel üretim dediğimiz işlem bu. Kişiye özel üretimlerde istenilen ölçüde, istenilen modelde ürünler yapıyoruz.